Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bot savaşı yapacağız. Evet, botları savaştıracağız. İlk önce direkt aksesuar. Bu video için aksesuar alıyorum. Mortis'in hiper şarjını alacağım. Gördüğünüz gibi.
Lol.
Niye olmuyor ya? Oğlum uçuyorum ha, uçuyorum. Tamam, başlayalım. Oldu galiba. Şimdi benim kral izleme yerim var.
Back on the grind. Great, now everyone
Kral izleme yerine gidelim hemen. Dol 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 dol. Buradan botları izleyeceğiz. Oha, bana Cordelius gelmiş. Eş yendi. Şu an eş önde. Bana targetleniyor buradan ama. Bakalım bizim bildiğimiz botlar ne kadar güçlüymüş. Hadi Cordelius, onları da öldür. Hadi hadi. Sen nasıl Cordelius'sun ya? Oğlum git git oraya git, oraya git.
Great, now everyone hates me.
Cordelius şunu öldür ya. Diğer kral izleme yerimize geçelim. Mesela örnek gösteriyorum arkadaşlar. Karşıya Edgar geldi veya El Primo. El Primo mesela duvarları kırabiliyor ya. Veya Edgar karşıya atlayabiliyor. Mesela Edgar buraya atladı. Burada hapsoldu. O zaman mecburen Edgar'ı öldürmek zorunda kalacağız.
Great, now everyone hates me.
Şu eşin robotları gıcık. Bayağı gıcık. Ben atlayacağım he. Abi şu eşin robotlarını bir öldüreyim mi? Yuh.
Back on the so lame.
Gaza gelip atladım da. Çık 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 çık. Aa, bir dakika arkadaşlar ya.
Lol.
Arkadaşlar ben eşi bir kere öldüreceğim çünkü eşi ölmüştüm.
Gel buraya Eş.
Back on the grind.
Eş bak akıllılık yapıyor. Kaybettik arkadaşlar. Ben Ash'i öldüğüm için Ash'i öldürdüm. Bir şey söyleyeceğim. Aa, şunu söylemeyi unuttum. Her kaybettiğimde bu biriktirdiğim kutulardan açacağım. Mecburen bunu açmam lazım. Destansı. Destansı. Gizemli. Çok iyi bir şey geldi. Tamam, destansıdan bir şey çıkmadı arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bu arada şu an aşırı ses geliyor. Ya Shelly ne? Oo tamam. Yener Shelly. Arkadaşlar.
Make me.
Şeyin oraya ışınlanalım. Neydi lan bunlar? Bir dakika Eş. Ne yaptın ya? Eş dur. Eş çık oradan Eş.
Ew.
Mecburen öldürdüm arkadaşlar. Kutulardan da açmayacağım. Oğlum şu trambolini kaldırsaydım ya.
I low-key want to win this game.
Eş buraya değil, buraya değil. Shelly'e saldır.
Back on the grind. Great, now everyone hates me.
Eş nerede?
Great, now everyone hates me.
Eş yok. He, eş şurada. Lan duvarı kim kırdı ya? Duvarı kim kırdı oğlum? Ben yine Süper Kral izleme yerime gidiyorum.
Back on the grind.
Eş öl artık. Eş.
Back on the grind.
Eş! Niye böyle bir şey yaptıysa?
Tamam, açmıyorum kutu. Oh be. İlk kutudan gizemli geldi bu arada, iyi. Arkadaşlar, açtığımız kutuları biriktirip öyle açın. Daha iyi şeyler geliyor. Ya yine mi Shelly ya? Shelly kesin kaybedeceğim ben.
So lame.
Süper Kral izleme yerimize gidelim.
Back on the grind.
Do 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 do. Lan dostana. Hayır.
Back on the grind. Ew.
Bak Brock duvarları delebiliyor. Sıkıntı. Buraya da delse herkes girip çıkabilecek buraya. <laughs> O zaman Pro yani hiç durmadan hiper şarj ediyorum. Bak Brock. Bir daha buraya ulti atarsan. Adamın hiper şarjı var. Bütün duvarları kırar. Vallahi Brock böyle bir şey yaparsan hiper şarj. Ya yeniliyoruz Shelly, Allah belanı ya. Şimdi kutu açacağım senin yüzünden. O kutuları biriktireceğim ben. 30 tane kutu yapacaktım. Abarttım biraz da. Karşıya gitti. Oğlum ben oraya niye gittim?
Back on the grind.
Bak o duvarları deldiği için buraya geldim. Bu duvarı da delmesin diye buraya geçtim. Aa, bir duvar fark var lan aramızda. Oğlum bekle lan sen. Duvar da açılsın var ya.
Great, now everyone hates
Şöyle bak, ultini buraya kırsaydın. Her şey biterdi. Burada 5 maç al işte ya.
Lol.
Karşıya geçiyoruz. Çekilsene, ben oradan karşıya geçeyim he. Allah seni ne yapmasın. Öleceğim öleceğim.
Lol.
Allah, ben buraya niye geldim? Prok prok prok, hayır prok. Hala gidiyor ya. Ya Shelly bir puan, bir puan öldürebilirsin Shelly. Shelly lütfen Shelly beni. Oğlum gitsene Shelly, altta o altta. Altta altta. Ya Shelly ya. Allah! Lan yanlışlıkla başladım, neyse. Bunda da yenilirsek 2 tane süper hediyesi açacağım. Allah. Buraya geldi.
I could do this if I wanted to.
Ama Charlie seni yener.
Lol.
Allah, ben nereye ışınlandım?
Don't be
Charlie dur dur dur. Çakal Charlie. Oh.
Çakal Charlie beni nasıl öldürmeye çalıştı ya. ET'nin ultisi neydi? Böyle kamerasını falan mı uçuruyordu? Tam hatırlayamadım. ET'nin ultisi öyle bir şeydi galiba. Ya Charlie bir canım var. Şunu öldür ET ya. Sinir oldum şu Charlie'ye. İnşallah da Charlie'dir. Bak vallahi atlayacağım üstüne. Charlie. Karışmıyorum ben buradayım. Buradayım ben buradayım. Allah. Gel bak bana vurdun seni geberteceğim. Evet bekliyoruz. Charlie bak döveceğim seni artık. Ana bir tane şeyim kalmış. Bunu da burada kullanayım.
Don't touch the scarf.
Ah. Charlie sen bana bir kere vurdun, ben de sana bir kere vurmaya geliyorum. TT'ye bir puan kazandırdım. ET benim şeyimi çözdüğün için teşekkür mumyamı. Yavaşladık ET. Ha. Hadi şu tarafa. Oğlum ya sinirlendim. Neyse maç bitti. Ben kutu açmıyorum. Ha. Hayır hayır. Kaç kutu var? 4 kutu var. Hadi bir şey çıksın. Bari bir şey çıksın. Lütfen destansı. Bir şey çıkmadı. Aa bir dakika. Karakter geliştirebiliyor musun? Ne? Boyu mu geliştirsem ya? Yok. Ben Mortis'in hiper şarjını almadan durmayacağım. Ay Frank'i. Tamam. Başlayalım. Edgar gelmesin inşallah karşıya. Vallahi karşıya Edgar gelmesin. Heh. Ya bu arada ikisi de güçsüz karakter, hangisini yeneceğini hiç bilmiyorum. Bakalım şansımı deneyelim. O tutmadı. Aa ben aldım şeyi. Ben aldım. <laughs> Bir dakika bir kere öleceğim. Çünkü yanlışlıkla şey aldım. Yıldızları aldım. Öldür lan beni. Öldür lan beni. Oğlum. Öldür lan beni. Oğlum öldürsene. Ana ben ne yaptım? Kaç puan kazandırdım.
Back on the grind.
<coughs> Jesse bir gel gel gel. Sana sürpriz bekliyor, gel. Oğlum bak şu totem bana saldırıp saldırıp duruyor. Sinirlendim he. Şeyini kaldır ya, makine midir, robotun mudur? Allah beni davul etsin. Bak Shelly. Lan Shelly dedim. Gel lan buraya. Sen beni az önce yanlışlıkla öldürdün. Hadi zıpla. Bu arada son maça giriyoruz. Son maçta iki tane bot olacak karşıda. Bak sana öyle bir uçarım ki. Bak Jesse'ymiş. Jesse sabahtan beri Shelly diyorum sana ya. Oğlum çek lan şeyini. Jesse bak gelirim oraya. Allah bak hiper şarjım da hazır. Her şeyim de hazır valla. Ya bu bana targetlanıyor. Harbi döverim seni. Geleyim mi lan oraya? Bekle bekle. Çok az saniye kala atlayacağım. Lan Jesse yeter. Allah Allah ya. Son maçta karşıda iki tane bot var ama ben kral izleme yerine geçmeyeceğim. Aha tik geldi. Tik duvarları patlatabilir. Shelly'yi de patlatabilir. Biz yandık Rico, yandık. Yanlarına bir gideyim mi? Surprise! Oğlum bunlar beni döverler. Allah kahretsin. Shelly'nin ultisi açıldı. Bak kral izleme yerime geçeyim mi? Öyle bir Rico'ya şerefsizlik yapmayacağım. Şunu alayım mı? Gel lan buraya Shelly. Sizi bitireceğiz oğlum. Bekleyin. Rico bak düzgün sık. Keşke ben de kalsaydım. Oğlum dur dur dur. Gelecekler şimdi. Aa, gelin lan buraya. Allah. Lan lan lan. Öldüm ya. Bombaya öldüm şaka gibi. Pardon bomba değil. Gel gel gel. Gel babana gel. Gel gel gel. Gel bili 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 bili. Hadi hadi öl. Öl lan, yavaşladım, bir şey oldu. Öl. Lan gel lan buraya. Bir daha beni kızdırmayın lan. Arkadaşlar iki tane bota karşı. Hayır hayır, öleceğiz öleceğiz öleceğiz, yapma. Rico bak ölürsem var ya.
Bu arada iyi ki karşıya Colette falan gelmedi.
I'm lagging.
Yay, bitti. Bugün az açtık ama sizin için bütün kutuları açacağım. Bakın sizin için. Sizin için açıyorum. Allah bir şey gelsin. Efsanevi gelsin bu videoda hadi. Bismillah. Efsanevi. Bunlardan hep ender gelir. Burnumla açıyorum. Burnunun gücü süper endermiş. Ay bir şey gelmedi ya. Bu ne ya? DP katlayıcı geldi. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Takımdan ayrılın. Arkadaşlar sizin için 5 tane kutuyu açtım yani. Ne bileyim artık abone olursunuz. Değil mi? Bu video artık yani bir 10 like alsın ya. Bak Edgar da burada bekliyor like atmanızı hadi. Ne alayım lan? Serseri Mortis'in hiper şarjını alacağız. Ay pardon. Frank'in de hiper şarjını alacağız. Frank'in hiper şarjı aman büyük. Karşı konulmaz çekim mi alsam? Neyse arkadaşlar görüşürüz. Abone olup like etmeyi unutmayın. Paylaşın bir de. Yorum yapın. Bay bay.